Bundan 13.7 milyar sene evvel. Kelimenin altını çizerek söylüyorum. 13.7 milyar sene evvel Allahu Teala ilk maddeyi yarattı. Ona bugünkü fizik dünya Big Bang diyor. Bir ışık vardı, <clears throat> eni boyu ölçülemeyecek kadar küçüktü. Allah o ışığı patlattı, maddeyi yarattı. Kainat, Allahu Teala'nın bildiği ve Kur'an-ı Kerim'de de 6 günde yarattık dediği 6 safhada oluştu. Ama Allah kainata ne peygamber gönderdi ne kitap gönderdi. Güneş sistemi oluştu bizim içinde bulunduğumuz. Allah ne kitap gönderdi ne peygamber gönderdi. Dünya oluştu. Bildiğimiz üstünde yaşadığımız bu gezegen, mavi gezegen oluştu. Allah ne kitap gönderdi ne peygamber gönderdi. Ne zaman ki Allahu Teala insanı yaratmayı istedi, o benim yeryüzünde halifem olacak dedi, o benim yarattıklarımın içerisinde en şereflisi, en üstünü dedi. O zaman ona verdiği değerden dolayı onu nefsiyle baş başa bırakmamak için iki dünyasını perişan etmesin diye hem kitap gönderdi hem peygamber gönderdi. İşte peygamberlik müessesesi insanlara, aç parantez, meleklere de ait. Cenab-ı Allah okuduğum ilk ayeti kerimede Allahu yastafi minel melâiketi rusulen ve minen nas. Allah meleklerden de peygamber göndermiştir. Onlara kendi vahyini tebliğ etmek üzere kendi meleklere. İnsanlardan da göndermiştir. Niye dünyaya peygamber göndermedi? Dünyaya derken dünyada yaşayan insanlara gönderdi de dünyanın kendine göndermedi. Allah'ın yanında dünyanın önemi yok ki. Güneş sistemine niye göndermedi? Allah'ın yanında güneş sisteminin önemi yok ki. Aya, yıldıza, galaksilere niye peygamber göndermedi? Onların Allah katında o kadar değeri yok. Hiç değeri yok demiyorum. Var ama insan kadar değerli başka bir varlık yok. Allah-u Teala insanı çok sevdiği ve insana değer verdiği için iki dünyada nasıl hareket ederse mutlu olabileceğini göstermek üzere, iki dünya saadetinin reçetesi olmak üzere kitap göndermeye karar verdi. Bu kitabı da insanlara tebliğ etmek üzere peygamberler seçmeye karar verdi.